Bir canlı yayın yaparken. Pazartesi hızlı trenin istasyonun temeli atılıyor. Bütün bunlar şey, yani o zaman Cumhuriyet yükseldi tren. İşte Veliköy mü olsun, Kızılpınar olsun dendi. Şimdi şey olarak yatakta olmalıydı. Ve
Şimdi efendim bu akşam buraya ziyareti sebebimiz belli. Şekil A'da belli oluyor çocuklarımızdan zaten. Biz Allah'ın emri, Peygamberimizin kavliyle, siz büyüklerimizin de izni olursa kızımız Lütfiye'yi oğlumuz Oğuzhan'a istemeye geldik. Biz kızınıza kızımız demeye, siz de oğlumuza oğlunuz demeye varsanız bu iki ailenin akrabalıklarını başlatmak için ilk adımı atmış olduk. Kız evi naz evi biraz düşünün. Hava sıcak ama biz de çok terletmeden. <laughs> Hayırlısı olur inşallah.
Evet Koca Reis. Uzun yıllardır zaten bir aile gibiyiz, kardeş gibiyiz. Rabbim yıllar sonra akraba olmayı, kardeş olmayı, iç içe olmayı, beraber yaşamayı nasip etti bize. Allah'ın izniyle Sayın Başkanımız dediği gibi biz sizle akraba olmayı, bundan sonra da iyi günümüzde, kötü günümüzde beraber olmayı, evlatlarımızın huzurlu, mutlu bir yuva kurmasını istiyoruz. Söz sende reis.
Ben o kadar fazla laf şey yapamayayım. Hayırlısı olsun.
Asıl Şaban Başkan'ın da
Allah utandırmasın.
Hayırlısıysa olsun evet inşallah.
iki kelam etmesini istiyoruz.
yok, ben sadece antrenman olsun göreyim diye. Yani <laughs> ben hiç kimseye kız istemem.
Sırada onun olan var.
Ben de oğluma 26 yaşında oldu.
Baş.
Oğlum ne zaman açsam baba diyor, susuyor. Ben dedim başkanın yanında göreyim nasıl oluyor.
Gel bu taraftan, gel buradan al.
Tamam, alıyor alıyor.
Böyle
Nereden çıkıyor?
detayları kaçırma madem.
Vallahi.
Vay.
Evet, bana bakıyoruz.
Yani çıkıyor. Ha? Bir tane.
Ne varsa hepsini muhasebe.
Çevir.
Ben de bana heyecanlandım.
Kızın annesi ağlamış.
Herkes o oraya bakıyor, sıkıntı var.
İnsan bu kadar bakarsa öyle sevilir mi ya?
Gelelim filmi.
Herkes böyle dikiliyor.
Reis bu kadar gazeteci var burada, görüyor musun?
Korkarak hiçbir şey.
İnşallah acı değildir.
Çok mu tuz attınız? Damat içemiyor.
Uzun uzun değil.
Belki kahvede bir şey yok, suda vardır. <laughs> Tersini yapıyorlar.
Damat içemiyor.
Sohbetimizden sonra iki aile zaten akraba oldu. Lütfiye kızımızla Oğuzhan oğlumuzun çıktığı bu kutsal güzel yolda Cenab-ı Allah utandırmasın. Her iki ailenin de akrabalıklarını ilelebet muhafaza etsin. Kendilerinden inşallah hayırlısı düğünde yapacağız. Olacak nesili Cenab-ı Allah vatanımıza, milletimize, anneye, babaya, İslam alemine faydalı birer nesil yetiştirmeyi kendilerine de nasip etsin.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun. Şaban Bey de şöyle alayım abi seni. Ben erkek tarafıyım, sen kız tarafı ol.
Peki.
Tamam mı? <laughs> Söylemek istediğin
Yani bu güzel günde her iki aileye de sağlıklı bir huzur dolu bir yaşam boyu güzel sağlıklı nesiller yetiştirmeleri dilerim. Hayırlı uğurlu olsun. Oğlumun söz yüzüğünü takmadan Oğuzhan'ınkini takmış olacağız. Allah bize nasip etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Abi kesmeden de fotoğraf alalım da.
Kessin mi makas? Bir de o var ya.
O da var zaten.
Başkan işi bildiyse tam kes.
Kessin mi?
Babayı soydular bugün ama.
Bak birazdan keser şimdi, az gideyim şöyle.
Abla senin kenara kayman lazım benim.
At tepsiyi abi. Abi kesti. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.